Kendine iyi bak sevgilim. Beni düşünme. Taş atmaya gidiyorum çocuklara kurşun atanlara. Ceplerimde yıldızlar kadar taş var. Bir de senin hasretini koydum sapanımın hamuruna. Sevgilim, her sapan çığlığında öperim dudaklarından. Hasretle, aşkla. Ben iyi olurum, sen kendine iyi bak. Unut sevgilim, unut ettiğimiz yeminleri. Mushafa el koyup bağıra bağıra ettiğimiz yeminlerin şimdi boynu bükük kalacak. Ne denizler ne martılar görecekler bizi artık el ele. Hiç balık ekmek yiyemeyeceğiz, gölgesinde seni sevmişliğim olan bu şehirde. Kaldırımlarında sokak çocukları yalnız kalacak geceleri. Geceler uzun olacak onlara yine. Sen hem onlara hem kendine iyi bak. Beni merak etme. Sevgilim, varır varmaz mektup yazarım ay ışığıyla sana. Gökyüzünde en parlak yıldız olup göz kırparım haylazlığımla. Sonra da düşersem en yüksek tepenin çatısına bil ki ellerimden tutmana ihtiyacım var. Kapat gözlerini ve düş seccadenin üstüne. Yer altında çağlarsa güllerin kökleri, kulak ver ve saçlarını bırak rüzgara. Sonrasında dirençle kalkıp ayağa, kendine iyi bak sevgilim. Ben çok iyi olurum orada. Sevgilim, kendine iyi bak. Çünkü beklenmedik bir zamanda yenilginin acısı direngen gözlerini buğulandırdığında ben hasretimi güneşe serip doğacağım senin kalbine. Ne sen ağlayacaksın ne ben güleceğim. Melekler tutacak ellerimizden. Zaten kim Azrail kadar iyi kement atabilir bedenime ve senin gözlerinin kementi kadar. Çok iyiyim sevgilim, çok iyiyim. Sen kendine iyi bak. Ve sevgilim, sevdim ben seni. Senin bile inanamayacağın kadar çok. Sensiz her gece yıldızlar aldım ben koynuma. Sarih bir lisanla tesbih eden tepelerde. Yıldızlar ısıttım sabahlara kadar ve hasretimi ısıttım. Kırağa düşmüş bir gonca gibi çıt diye kırılmasın hasretim diye ısıttığım yıldızlara sardım seni. Hasretim, hasretim benim. Gözünden ırmaklar geçen ceylanım. Kırlarda koşarken eski günlerimizdeki gibi kendine iyi bak. Ben yakalamak için peşinde dolaşır dururum. Bir yavru oğlak gibi. İyi olurum. Hem de çok iyi.
Hem ne çıkar bahtımızda ayrılık varsa? Bir kere bile baktı ya gözlerimiz içimize. Ben senin, sen benim gizli mahzenimdin. Ancak yandıkça anlayabildik bunu. Hem seni nasıl sevdim biliyor musun? Annenin kabuğunu soyup yavru vermesi gibi, güneşin gölgeye sancılanması gibi sevdim seni. Sen şimdi merak etme sevgilim. Kendine iyi bak. Kavuşamasam da seni sevdim ya. Bana yeter de artar bile. İyiyim ben, iyiyim. Sevgilim, her yalnız kalışımda mavzer başında susarak çağırdım seni. Derin, uçsuz bucaksız vadilerden. Ne nilüferler topladım sana, güneşi yalayıp yutacak kadar heybetli göllerden. Ne çok aşık oldum sana, ne çok. Sen hep içimde doğan bir bahar gibi geldin yanı başıma. Sevgilim, teşekkür ederim ben sana. Beni sevdin ya, mutluyum ben buralarda. Sen kendine iyi bak ve beni unutma. Kendine iyi bak sevgilim, beni düşünme. Taş atmaya gidiyorum çocuklara kurşun atanlara. Ceplerimde yıldızlar kadar taş var. Bir de senin hasretini koydum sapanımın hamuruna. Sevgilim, her sapan çığlığında öperim dudaklarından. Hasretle, aşkla. Ben iyi olurum. Sen kendine iyi bak. Sen kendine iyi bak.